Bilecik'in Söğüt ilçesinde Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi'yi Anma ve Yörük Şenlikleri'nin yedi yüz kırkıncısı düzenlendi. Programa Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da katıldı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Ertuğrul Gazi'yi anma şenliklerinden yaptığı konuşmada bir ayağımızı toprağımıza sıkı sıkıya basıyoruz. Diğeriyle tüm dünyayı siyasetimizle, ekonomimizle, kültürümüzle nakış nakış işliyoruz dedi. Çavuşoğlu kendisinin de bir yörük olduğunu, şenliklerde bulunmaktan mutluluk duyduğunu söyledi.
Hamdolsun bizim de köklerimiz sağlam. Bir ayağımızı toprağımıza sıkı sıkıya basıyoruz. Diğeriyle tüm dünyayı siyasetimizle, ekonomimizle, kültürümüzle nakış nakış işliyoruz.
Bakan Çavuşoğlu hem sahada hem de masada hak edeni hak ettiği gibi davrandıklarını aktararak şu sözlere yer verdi. Gerektiğinde güçlünün değil haklının hakim olduğu daha adil bir dünya için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Ertuğrul Gazi'nin sancağını gururla taşıyoruz. Bunu yaparken mazlumun yanında, adaletsizliğin karşısındayız. Çünkü dünya beşten büyüktür ve Türk beklenendir diye aktardı.
Mazlumun yanında adaletsizliğin karşısındayız. Çünkü dünya beşten büyüktür ve çünkü Türk beklenendir.
Bakan Çavuşoğlu yörük olmaktan gurur duyduğunu ifade ederek şu değerlendirmelerde bulundu. Çocukluğumda Alanya'dan Torosların zirvesine Söbüçimen yaylasına develerle, atlarla, katırlarla göçerdik. O günleri hiçbir zaman unutmadım. Bugün halen aile olarak bu kültürü gururla yaşatıyoruz. Bu şanlı tarihi sonsuza kadar yaşatacağız dedi.
Ben de bir yörüyüm ve yörük olmaktan gurur duyuyorum. Çocukluğumda Alanya'dan Torosların zirvesine, yani Söbüçmen Yaylası'na develerle, atlarla, katırlarla göçerdim.
Çavuşoğlu Suriye'nin İdlib bölgesinde şehit olan askerlere Allah'tan rahmet dilediğini ve şehitlerin kanının yerde kalmayacağını sözlerine ekledi.
Derin hikmeti ve duasıyla destek veren Şeyh Edebali, Kayı'nın tüm alplerini, hatunlarını, kahraman ecdadımızı ve tüm şehitlerimizi rahmet, hürmet ve minnetle yad ediyorum.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'le birlikte il merkezinde esnaf ziyaretinde bulunup Ertuğrul Gazi'nin kayınpederi olan İslam alimi Şeyh Edebali Türbesi'nde dualar etti.